Survivor'ın dün yayınlanan bölümünde Nisan'ın açıklamaları gündeme geldi. Ogeday ve Nisan'ın Mert ile tartışması izleyicilerle bulu. Nisan'ın yaşamı ile ilgili bilgiler ise merak konusu. Peki Survivor Nisa kimdir? Nisa bölük başı nereli? Survivor'da rekabet devam ediyor. Survivor'ın 30 Ocak'ta yayınlanan bölümünde Nisa ve Ogeday'ın Mert ile tartışması ekranlara geldi. Nisa bölük başı, Survivor All-Star gönüllüler takımında yarışıyor. Peki Survivor Nisa kimdir? Kaç yaşında? S U R V I V O R -e Nisa kimdir? Survivor Nisa 2 Temmuz 1998 tarihinde Prag'da doğdu. Daha 3 aylıkken önce annesiyle sonra yalnız yüzmeye başladı. 6 yaşındayken Çek Cumhuriyeti'ndeki en iyi takım için yüzmeye başladı. Aynı yıl içinde de profesyonel kayak yapmaya davet edildi. Ancak dağlar Prag'dan uzak olduğu için bu teklifi reddetmek zorunda kaldı. 8 yaşında profesyonel olarak tenis, single ve çiftler oynamaya başlayan Nisa, Prag Tenis Kulübü Cibulka'da 15 yıl performans sergili. 15 yaşındayken yüzmeyi bırakıp yüzme hocası oldu fakat yaşamak için takım sporuna ihtiyacı vardı ve bu yüzden voleybol oynamaya başladı. Neredeyse takımın en küçüğü olarak. Libero olmaya karar veren Nisa. Planladığı şekilde yoluna devam ederken. 2018'de Çek Cumhuriyeti'nde U20 kategorisinde ikincilik elde etti. 2018'de mimarlık okumaya başlayan bölükbaşı bu yüzden voleybolu bırakmak zorunda kaldı. Şimdilerde hobi olarak snowboard, bisiklet, kış ve yaz patenine devam ediyor.